Sebebi şu. Ne diyorlar? Bunu herkes diyor. Bizim Sağlık Bakanımız da söylüyor. Diyor ki mRNA aşılarının beş yıl on yıl sonrasını kimse ne olacağını bilmiyor.
Bilmiyor.
Yani garanti de vermiyor. Biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılına kadar da bunlar koruma altında. Yani hiçbir kimse bu aşılardan, aşılardan meydana gelecek, gelebilecek zararlardan dolayı dava edemeyecek.
Dava edemeyecek. Edemeyecek.
Şimdi e, o zaman e, niye bunları sürüyorlar? Eğer bir şey çıkarsa on yıl sonra <laughs> ya da on beş yıl sonra suçu Türklerin üzerine atacaklar.
Ha.
Ya doğru.
Yine bizim başımıza patladı yani.
Bak, samimi söylüyorum. Bütün mesele bu. Türkler kötü olacak.
Doğru doğru.
Yani Türkler üretti diyecekler bak.
Tabii. Günah keçisi biz
Sayın Ertan Özyiğit'in şey demesine benziyor bu. İlluminati diyor, Müslümanlarla Yahudiler birlikte kurdu diyor. Hani iş gelmiş, her şey ortaya çıkmış, kabak yine Müslümanların başına patladı.
şeyde Ertan'a kalırsan İsrail'le yakında federasyon da kuruyor.
<laughs> Ya federasyon kuruyor işte, aynen öyle.
Bu Almanya'ya gitmişken,
Ertan'ın işleri.
Ya ama
Almanya'ya gitmişken çok güzel bir vetere var. Bak onu izleyelim.
Şimdi ama bir şey yakaladınız, size söz hakkı vereceğim hocam ya.
He, ver, ver tamam.
Yakaladınız, bir önemli nokta yakaladınız. Dediniz ya, mRNA aşısı bizim başımıza kalacak. Şimdi Çin'in açıklamasına da bir açıklık